Erdoğan Aktaş, T V yüz. Hakaret suçu tutmadı, terör suçu deneyelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis ve siyaset yasağı cezası tartışmaları sürerken şimdi terör soruşturması gündemde. İçişleri Bakanlığı, İ B B'ye bağlı kuruluş ve iştiraklerde işe alınan personelin terör örgütleriyle ilişkili olduğunu iddia ediyor. Bununla ilgili tevdi raporu da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın özel soruşturma bürosuna teslim edildi. Kısaca İ B B'nin terör örgütleriyle ilişkisi olan kişileri bilerek ve isteyerek işe aldığı iddia ediliyor. Bu kapsamda belediye yönetiminin terör örgütleriyle ilişkisi olduğu iddiaları araştırılacak. Fakat tüm bu olup bitenin halk nezdindeki yansıması çok farklı oluyor. Geçtiğimiz çarşamba akşamı T V yüzdeki Eşit Ağırlık programıma M A K Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat'ı da davet etmiştim. Tecrübeli bir araştırmacı Mehmet Ali Kulat, yıllardır halkın nabzını tutuyor. İmamoğlu'na verilen ceza sonrası Türkiye genelinde yapılan araştırmanın sonucunu da programımda açıkladı. Buna göre bir. Halkın yüzde yetmiş biri Ekrem İmamoğlu'na verilen cezayı siyasi bir karar olarak değerlendiriyor. iki. Halkın yüzde altmış ikisi bu kararın yirmi dört yıl önce Erdoğan'a verilen ceza ile aynı olduğunu düşünüyor. üç. Halkın yüzde altmışı seçimler yaklaştıkça benzer adımların atılabileceğinden endişe ediyor. Yapılan araştırmada başka sonuçlar da elde edilmiş fakat yukarıda maddeler halinde aktardığım rakamlar gerçekten çok çarpıcı. Eğer şimdi terör soruşturması açılır ve bu bir iddianameye dönüşürse vatandaşın düşüncesinin pek değişeceğini zannetmiyorum. İddianamede ne yer alırsa alsın, hangi kanıtlar olursa olsun vatandaş, Ekrem İmamoğlu'nun Y S K üyelerine hakaret ettiği iddiaları tam karşılık bulmadı. Bir de terör soruşturması deneniyor diye düşünecek. Dünya, Amerika'daki deneyle gerçekleşen ve tamamlandığında tüm dünyayı değiştireceğine inanılan nükleer füzyon enerjisini konuşurken biz bu konularla kendi enerjimizi tüketiyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girerken geldiğimiz nokta bu. Z kuşağı kimin umurunda? Seçim yaklaşırken tüm partilerin gözü iki bin yirmi üçte ilk kez oy kullanacak olan gençlerde. Z kuşağı olarak tanımlanan bu grubun altı milyondan fazla olduğu söyleniyor. Tüm partiler bu gençlere ulaşma derdinde. Çünkü onları ikna eden iktidarı da kazanır. Fakat görünen o ki onların derdiyle pek ilgilenen yok. Ben özellikle onlara bana yazmalarını, sorunlarını dile getirmek konusunda elimden geleni yapacağımı söyledim. İlk mesajlar geldi.
Gençler aldıkları bursa yapılan zamdan hiç memnun değil. Lisans öğrencilerine verilen burs bin iki yüz elli liraya çıkarıldı. Bir üniversiteli burs için bazlama bazı kullandıklarını söyledi. Yani bu paraya kaç bazlama alıp karınlarını doyuracaklarını hesaplıyorlar ve ortaya çıkan sonuç hoşlarına gitmiyor. Tamam, bir artış gerçekleşti ama gençler bunu tatmin edici bulmuyor. Onların beklentisi en az bin beş yüz liraymış. Bir başka sorunsa yurtlar. Özellikle kız öğrenciler yurda giriş çıkış ve izin gün sayıları konusunda erkek öğrencilere ayrımcılık yapıldığını söylüyorlar. Kız öğrenciler yurda giriş saatinin en geç yirmi üç olduğunu, on beş dakika gecikmede sorun yaşadıklarını fakat erkek öğrenciler için böyle bir sınırlama olmadığını dile getiriyor. Bir öğrenci diyor ki, bu durumda bizler yirmi otuzda başlayan tiyatro oyunlarına gidemiyoruz. Bu devirde kız erkek ayrımını gençler kabul etmiyor. Tüm bu sorunlar ilgililere duyurulur. Gençler, bana sorunlarınızı, görüşlerinizi, beklentilerinizi iletmeye devam edin. Ben de buradan dile getireyim. Erdoğan Aktaş, T V yüz.